Noob Brutal ekranlarındasınız. Yeni bir W W E videosuyla karşınızdayım. Kafes dövüşü. Bu altı adam birazdan birbirini kemirecek, birbirini öldürmeye uğraşacak. Kafes dövüşünden sağ çıkmaya çalışacak. Kafeste altı kişi olacak ama hepsi sırayla gelecek. Elimination Chamber oynuyoruz. W W E iki K yirmi iki. iki K yirmi iki'dir abi onun ismi. yirmi iki demeyen Türk değildir abi.
Tabii efendim.
yirmi iki demeyen ona bizden değildir. Adamlar geliyor. Randy Orton geliyor. Şimdi bu bir title maçı. Bu öyle boş sıradan milleti eğlendirmek için yapılan bir maç değil. Herkes çok ciddi. Bu ciddiyetin sebebi var. bir milyon dolarlık dev ödül ve milyon dolarlık, zaten spikerin de söylediği gibi milyon dolarlık kemerin sahibi olacak ve milyon dolarlık ödülün sahibi olacak. Randy Orton'un cool'luğa bakar mısın? Allah'ına kurban, Allah'ına.
Tabii efendim.
Adamım benim. R K O geliyor, baba geliyor, baba geliyor, babalar var. Bu fight'ta babalar var. Bu sadece babalardan bir tanesi. Şimdi diğerlerini göreceğiz. Şimdi gelene bakın, gelene bakın, gelene bakın. Hazır mıyız? Canavar geliyor, canavar. Brock Lesnar. Brock Lesnar geliyor. Kemeriyle geldi buraya. Bir kemer daha istiyorum diyor. Diğerini de omzuma alacağım diyor.
Tabii efendim.
Kral, bütün vücudumu kemerle kaplayacağım. Bilek, ayak bileklerime birer kemer, belime birer kemer. İki omzuma ikişer kemer, mikrofonu yumrukladım. Brock Lesnar geldi. Hepsi bir anda birbirine dalmayacak abi. Dövüşçüler kafeslerin içinde olacak ve sırası geldiği zaman çıkacak. Hayatta kalmaya çalışacak. Son hayatta kalan kazanacak. Efsaneler. Eskilerin efsanesi Triple H. Sakalları iyice uzatmış. Kafadan aşağı suyu döktü. Ben de döküyormuşum. Yok tamam, o kadar tribe girmedim daha.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Manyak geliyor. Ringlerin manyağı geliyor. Ringlerin manyağı geliyor. Triple H. Triple H geldi. Bakalım sırada gelen kim olacak? Oy. Ortalık kızardıysa, ortalık kızardıysa Kane gelir. W W E ayısı kemeriyle. W W E ayısı Kane. Ayıların fight'ını da YouTube'unda eğer izlemediyseniz izleyebilirsiniz. W W E ayısı kemeriyle geldi Kane. Şimdi biri geliyor. Bret Hart. The Hitman geliyor. Buralardaki belki de en eski adamlardan bir tanesi Bret Hart. Ben çocukken bile eskiydi. Ben büyüdüm, hala burada. Baba. Bret Hart geldi. Gayet cool geldi. Gayet cool geldi. Şimdi gelecek isim kim geliyor? Şimdi tahmin ettiğiniz isim geliyor. Tahmin ettiğiniz isim geliyor. Baba geliyor. O geliyor. O. O geliyor. Baba da geldi. Baba da burada. Oğlum büyük fight lan. Universal Champion John Cena. O fight'ı da hatırlayacaksınız. Kafeste kapışmışlardı. Universal Champion olmak için kafeste kapışmışlardı. John Cena'nın o fight'ını da YouTube kanalından izleyebilirsiniz.
Bret Hart ve John Cena başladı. Kafeste Kane kırmızı don giymeye mahkumdu bildiğiniz gibi Undertaker'la beraber artık kırmızı don giyiyorlar böyle fightlarda. Çünkü Randy Orton ve Jeff Hardy ikilisi Kane ve kardeşi Undertaker'ı dövmüştü. Şimdi John Cena dodge'ladı. Biz bu fight'ta Randy Orton olarak buradayız. Kazanmak istiyoruz. Milyon dolarlık kemerin sahibi olmak ve milyon doları cebimize koymak istiyoruz abi. Bret Hart fena. John Cena yumruklamaya başladı. Bret Hart. Hayda hayda, fena vurdu John Cena'yı. John Cena formundan uzak.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Kenarda suyumu içtim. Fight'a hazırım ama Bret Hart sağlam bir D D T pine yaptı. Bu John Cena'yı atmak için pek yeterli olmayacaktır.
A surprisingly deep count for this stage of the match.
Kim geliyor? yedi saniye geri sayıma geçildi. Kim geliyor? Bir kafes açılacak ve bir dövüşçü daha içeri dalacak.
Right to the spine.
O isim O isim
The damage he's taken is starting to pile up. Yeah, he's probably kicking himself right now for not studying past Elimination Chambers first.
kim oldu? Randy Orton. Biz geldik biz.
Striking blow into the corner.
Randy Orton.
This can't be good.
Selamun aleyküm dedi. John Cena'yı da bir tane ben döveyim dedi. Direkt pine yatırdı.
And he kicks out.
Sinirli bir şekilde geldi ama işe yaramadı. Ne yapıyorsun lan sen diyor. Tuttu bir de diğerini yatırdı.
Stops the count before two.
Randy Orton pinlemeye gelmiş bugün.
He's far from finished.
Gel buraya. Tuttu o. Bret Hart'ı sen dedi John Cena'yı döversin anca. Of. Of. Bu, bu acımasızlıydı. Bu sağlamdı.
Man, you can see he is feeling it now.
Bu sağlamdı John Cena. Of.
With a punch.
Of. Randy kalktı.
What's the biggest risk in a falls count anywhere match?
Randy kalktı.
I'd say a false sense of security.
Of. Of.
Oftentimes in a standard match, you can roll out of the ring when you're in trouble, but that's not the case here.
Ah. John Cena sağlam yumrukladı.
You need to treat every setting like it's high risk.
Oho! Bret Hart'a çok sert bir tekme. Randy çıktı yukarı. Biri daha geliyor bu arada. Kim geliyor?
From the top.
Ah, ıskaladı. Iskaladı. Oy, Brock Lesnar geldi. Brock Lesnar geldi. Ona bir karşılamak yapmamız da... Ay, John Cena arkadan vurdu Randy'ye. Randy dodge'ladı. Randy geldi. Yakaladı John Cena'yı. Yumruğu indirdi kafaya. Kafaya yumruğu indirdi. Bir tane de beline diz. Diğer tarafta Brock Lesnar Bret Hart'ı fena dövüyor. Oh. Of, John Cena iyi dodge'ladı.
Viper scouted.
John Cena Randy Orton kapışmaları vardı ben küçükken. Of. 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 Of.
Rapid fire right hand.
Acısını çıkardı Randy az önceki yumrukların. Tuttu, yumruklamaya devam ediyor. Çok sinirli Randy Orton. Çok sinirli.
Oh, nasty stomp to finish it off.
Kalk diyor ama ittirdi. John Cena ittirdi onu. Bir tokat, bir yumruk, bir daha yumruk, bir yumruk daha. John Cena dodge'ladı. John Cena dodge'ladı. Randy dodge'ladı bu kez. Randy ters D D T. Kimse kimseyi eleyemedi henüz. Hepsi dev bunların. Hepsi baba. Hepsi kolay elenecek adamlar değil. Randy Orton çıktı atladı. Kane geldi kırmızı donuyla. Kırmızı donlu Kane geldi. Randy Orton, aha, John Cena bir anda öne çıktı. Bir anda üzerine çıktı ve yumrukladı. Randy hemen kalkıyor, kendine gelmeye çalışıyor. Brock Lesnar'a bir drop kick. Of. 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 Kalk diyor, R K O yiyeceksin. Kalk diyor. Kalk kalk. R K O. R K O. John Cena pine attı. John Cena beleşe konmaya gitti. Aa, attı. John Cena beceremedi.
Coursing through his veins.
Uf. Bu kez de Randy yumrukluyor. Randy kendini savunamadı.
Now he's
Ani bir darbeyle geldiği için Randy elleriyle kendini savunamadı bile. Of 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 of.
got him here.
John Cena Randy'yi fena becerdi ama Randy çok sinirlendi, bir clothesline. Yakaladı, bir de yumruk. Bir tekme. Uf. Perişan etti. Perişan etti. Ah, beline bir tekme geldi. John Cena yumrukluyor Randy Orton'u.
Teed off. Knew what was coming there.
Ah, kalktı mı lan diyor, gel buraya.
Kane with some good timing here.
Triple H Randy'yi yakaladı. Fırlattı geriye doğru. Triple H de girdi. Artık herkes içeride.
And Cena able to evade.
Herkes içeride mi? Evet, herkes içeride şu an. Aha, Triple H'e bakar mısın? Randy'ye pine attı. Triple H.
Ne oluyor lan?
O iş kolay değil. O iş kolay değil. Randy itti attı.
Much in them at this point.
Tuttu yumruğu, indirdi. Yakaladı. Sağlam bir darbe daha bir de ense köküne. Sen deliysen ben manyağım diyor. Bana destek olun taraftarlar. Bana destek olun.
This is gonna
Yakaladı Randy Orton. Vurdu az önce. Onu yaptığı gibi Triple H'in. Bir daha yakaladı. Tuttu. Köşeye fırlattı. Koştu üzerine. Uf. Bu adamı bayıltır. Triple H değil, herhangi biri olsa orada bayılmıştı. Randy çıktı köşeye. Randy atladı üzerine. Kendi karnı da ağrıdı. Adam o kadar kaslı ki atlıyorsun kendi karnın ağrıyor. Ayağına bir darbe. Triple H'e sinirli şu an Randy Orton. Çıktı yumrukluyor. Çıktı yumrukluyor. Şu an elenen yok. Hepsi baba. Hepsi baba. Gel diyor kalk. R K O yiyeceksin. R K O yiyeceksin dedi. R K O! R K O! Geldi bir de pine attı. Hakem say. Allah'ın cezası say. iki. Uf! Triple H gitti. Triple H. Eskilerin gözü yaşlı ama artık Randy ilk eleyen isim.
Incredible perseverance. The war continues to
John Cena pine attı. Bret Hart'a pine attı. Öte yandan Brock Lesnar Eddie Kane'i kilitledi. Attı. Attı.
Locked in way too tight.
Sen diyor niye benden habersiz pine yatıyorsun?
No, he lets him out.
Benden habersiz pine yatarsan harcarım seni.
Wasn't going to get the submission there.
Sen az önce bana yumruk atıyordun ha diyor. Randy Orton çıktı, John Cena'yı yumrukluyor. Kane dayak yiyor öbür tarafta Bret Hart'tan.
Finish it.
Kane öbür tarafta dayak yiyor. Randy Orton ise John Cena'yı dövmeye devam ediyor.
More attacks to his core could hinder his offense.
Kalk diyor ya, kalk. Erkek sen kalk diyor. Erkek gibi davran ve kalk ayağa diyor.
Lord, that was nasty.
İçeride beş kişi var.
Carefully measured knee.
Koştu. Of, ikisi de birbirini dodge'ladı. İki baba. Kane yakaladı John Cena'yı. Yere vurdu. Seni ben zamanında dövmüştüm, gel bir daha döveyim diyor.
He's looking a little weary now.
Seni ben zamanında dövmüştüm.
When I saw this match on tonight's card, but so far this Falls Count Anywhere match has exceeded all of my expectations.
Bir daha döveyim Kane diyor. Seni diyor yumrukluya yumrukluya kafanı gözünü yararım. Tuttu ayağından, sert bir darbe bu sefer bacağına. Elbow drop. John Cena taraftarı selamlıyor. Sizin için bu şov diyor.
D D T. Lights out.
Sizin için diyor bu şov.
Michael Cole takes shelter.
Of.
Here comes the storm.
Sağlam indirdi.
Oh, my. Cena's in trouble. Cena's in trouble.
Oh, John Cena ucuz yırttı.
You can't deny Cena's penchant for the dramatics.
Bu arada John Cena Brock Lesnar'ın pininden ucuz yırtmayı başardı.
Closest to I've ever seen.
Kane başkasına bulaştı. Seni dedi dövemeyeceğimi anladım. Brock Lesnar'ı tuttu Randy Orton.
This to be over seconds ago.
Attı dışarıya. Geliyorum diyor, bekle.
The pillars of this building must be crumbling from the energy these fans are putting out right now.
Bekle diyor, geliyorum. Bekle diyor. Aha, Brock Lesnar bir anda üste çıktı. John Cena Brock Lesnar'dan intikam almaya değil, Randy Orton'un intikam almaya geldi.
And he's able to
Randy hangi birini dodge'layayım diyor. iki ve bir gelmeyin. Delikanlı gibi bir ve bir gelin. Uf.
gets the better there.
Aha. John Cena aldı sırtına. Vurdu yere. Aa! Of.
Cena
Finisher geldi ama Randy'yi atmaya yetmez bu.
just happened.
John Cena.
Just blew the roof off this arena. And Cena has a stunned look across his face, but he's gonna have to refocus.
Of. Of. Orada ortalık karıştı. Randy kendini kurtarması lazım.
Uh-oh.
Chokeslam. Of.
Randy Orton in a bad
Herkes Randy'ye düşman burada. Kane geldi. Yattı. Randy Orton. Randy Orton ucu ucuna. Son saniyede yırttı. Randy Orton bu fight'tan kurtulması lazım ama bir daha olursa sanırım kalkamaz. Randy Orton çıktı. Her şeyin bilincinde birazcık dinlenmem lazım diyor. Ah. Bana niye, niye destek olmuyorsunuz? Niye bana destek olmuyorsunuz? Ben diyor Randy Orton'um. Birilerinin elenmesi lazım. Randy Orton çok sağlam. İki tane ulti yedi orada. Ona rağmen atmayı başardı. Büyük adam. Büyük adam. Dışarıda bir pin var. Kane son anda attı. Kane son anda attı. Elenen giden yok. Randy diyor bana düşman olan varsa gelsin burada kapışalım. Gelsin diyor, bura benim mekanım, buraya kimseyi sokmam var. Çıldırdı. Bekliyor diyor. Gelen var mı? Kane diyor ben geliyorum. Gel o zaman diyor. O zaman gel bakayım. Gel diyor. Madem diyor beni döveceğini düşündün. Of. Kane bir darbe. Kane yakaladı onu.
Leaving the ring now to explore the chamber.
Kane, Kane, Kane vurdu yere Randy Orton'u.
Goes for the win.
Randy Orton bu sefer de Bret Hart ona vurdu.
He climbs into the ring.
Randy içeri girdi.
Kane diyor senin hayırdır götün kalkmış görmeyeli. Kane diyor evet kalktı.
This building is rocking right now.
Dodge'layamadı. Vurdu yere. Randy erken kalktı, kalkmasa. Of.
Perfect drop kick.
Aha, Bret Hart yakaladı rakibini. Bacaklarını kilitledi. Of.
The Hitman has the sharpshooter cinched in. Expertly The Viper is in serious danger.
Hayır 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 hayır. Randy direniyor. Randy direniyor. Diren oğlum. Diren, hayır, kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Of, Randy Orton direnmeyi başardı. Çok zordu. Çok zordu. Bret Hart'a çok sinirli Randy Orton.
And just like that, he sent crashing to the floor.
Of, Kane Allah razı olsun. Ah, Randy Orton canı manı yok.
Uh-oh.
Randy Orton canı manı yok. Biraz dinlenmem gerekiyor.
Striking at will.
Of. Bana diye gelme, hata yaparsınız. Bana gelmeyin, hata yaparsınız.
He's got the sharpshooter. Bret's got the sharpshooter locked
Bret Hart bu kez Kane'i kilitledi. Bret Hart milleti kilitleyip duruyor.
in.
Aha! Kane pes etti. Kane pes etti.
And Kane is eliminated.
Kane pes etti.
Brock setting Cena up for destruction.
Ah. Randy dışarıda takılmaya devam ediyor. Biraz safe oynayacak. Şimdi diyor Bret Hart geldi. Yakaladı onu. Uf, fena vurdu. Fena vurdu. Uf.
Outside is especially dangerous.
Uf.
Brace for impact. Here it comes.
Sen diyor kalk, az önce beni kilitledin diyor. Son anda diyor kurtuldum ama bu sefer sen. Aha, R K O'dan kurtuldu. Of. Biri daha gitti. John Cena gitti. Brock Lesnar attı onu.
We go.
Ah, Randy içeride, Bret Hart içeride, Brock Lesnar içeride.
Could be looking
İkisi beraber oldular. İkisi beraber oldular.
Here's the pump
Haksızlık yapmayın, adam gibi dövüşün.
Launched.
Seninle diyor bir işim yok. Yürü diyor sen dışarı. Sen şimdi gel buraya diyor. Sen buraya gel. Az önce nasıl yırttın? Az önce nasıl yırttın? Bir de R K O deneyeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Bu kez yırtamayacaksın. R K O'yu yapıştırdı. Geldi üzerine. Yattı pine. Atabilecek mi? iki, üç gitti. Finale kaldı Randy Orton. Sen diyor arkamdan geldin, görmediğimi sandın. Ama benim her yerde gözüm var diyor. Brock Lesnar'ı yumruklamaya başladı Randy. Randy. Brock Lesnar'ın canı da hemen hemen full gibi. Kimse dövememiş neredeyse adamı. Randy diyor ben başkayım. Kalk lan diyor. Kalk sürünme. Erkek ol. Uf. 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 Yumrukların sertliğine bakar mısınız? İkisinin de acıması yok. Randy'nin sinirine bakar mısınız? O milyon doları istiyor. Ve tabii ki, ve tabii ki, ve tabii ki
And ready to strike.
yaptı R K O'yu.
Brock has had flashes of control.
Biraz şovumu yapacağım diyor Randy. Randy biraz şovumu yapacağım diyor.
His finger on the trigger
Biraz diyor şovumu yapacağım. Kolay olmayacak diyor. Brock Lesnar'ı yakaladı. Yapıştırdı yere.
now. Rock you. He's getting a huge boost right now from all those chants and cheers.
Hareketini çekti Randy Orton. Brock Lesnar yerde nefes nefese. O yediği dayaklar sonrası gerçekten çok zor.
He's stalking his opponent from the top turnbuckle.
Çok zor. Ayağa kalkıp artık maçı çevirmesi ama Randy dodge'ladı Brock Lesnar.
Out of the ring and on the chamber floor now.
İstemeden dodge'ladı. Randy Orton iplerden gerildi. Yakaladı rakibini. Bir kez daha aynı hareketle baydı yere. Of. Güzel dodge.
Merciless attacks from the Viper. We hardly ever see Lesnar in this alarmed state.
Güzel dodge. Brock Lesnar sert bir yumruk. Brock Lesnar bir yumruk daha. Attı rakibini dışarı.
Oh, and Orton is set for a ride and lands hard.
Ah, Randy belini tutuyor.
He leaves the ring and there's no countouts in this one.
Belini tutuyor Randy Orton.
Oh, stomping away.
Tuttu bacağını. Yakaladı, yapıştırdı yere. Çıktı üzerine yumruklamaya devam ediyor.
Just mounted and not, oh, a nasty stomp to finish it off.
Bayılttı Brock Lesnar'ı. Bayılttı. Ben diyor hala eski Randy'yim. Ben diyor eski Randy'yim. Yakaladı. Tuttu. Uf. Parmaklıklara vurdu. Yakaladı. Tuttu. Uf. Cama vurdu. Uf. Çok acımasızca olmaya başladı bu iş artık.
Picking up steam, here we go.
Bu iş çığırından çıktı. Uf. Daha neler.
Through the that might just be it.
Daha neler. Daha neler.
The pod is destroyed.
Bu iş çığırından çıktı. Bu iş ölüme gidiyor artık. Brock Lesnar hayatında böyle dayak yemedi. Randy bile kendine gelemediyse Brock Lesnar ne yapsın? Of of of. Aman tanrım. Çekti rakibini dışarıya. Randy Orton ne yapıyorsun? Öldüreceksin adamı. Bayıldı artık. Bayıldı. Of. Ben diyor.
And the electricity of this moment is coursing through his veins.
Ben acımam. Ben böyle pis bir adamım. Of.
Oh, what a right hook.
Brock Lesnar yakaladı. Soktu içeri. Dışarıda diyor beni hallediyorsun. Dışarıda diyor beni alıyorsun. İçeride kapışalım gel. Randy kalktı. Tamam dedi. O zaman senin senin olsun. Dodge'ladı. Dropkick'i dodge'ladı. Brock Lesnar. Brock Lesnar.
Lesnar with a waist lock.
Oo, sağlam vurdu. Kaldırdı. Bırakmıyor rakibini.
We're about to take a trip, gentlemen.
Bir daha deneyecek. Bir daha vurdu.
This is where Brock Lesnar is at home.
Oğlum bu ne? Brock Lesnar.
To Suplex City.
Of. Çok sinirlendi. Bir daha Dodge Master. Of.
For the pin and the win.
Hayır. Pine attı. Bir.
Got it.
Ah, bu Randy'yi atmaya yetmez.
I am shaking my head in disbelief over how he managed to get the shoulder up.
Bu Randy işini bitirmeye yetmez. Brock Lesnar diyor yediğin dayakları yeni, yeni unuttun. Gel buraya. Seninle hareketli davranacağız. Madem öyle, iyi mi böyle? Kalk ulan.
He's staring his opponent down, getting into that zone.
Kalk. Adam ol. Of.
Answers back on Orton.
Headlock cinched in to the top without regard.
Of fena. Aa, uf.
Oh, clothesline.
Clothesline.
Climbing up to the top now.
Çıktı iplere. Çıktı iplere.
From way up, fails to land.
Ah, yine bir dodge. Yine bir dodge. Saçma bir dodge geldi.
Missed the mark.
Bir clothesline ama bu kez dodge'ladı.
Could be caught up high.
Dodge'ladı.
Is in.
Brock Lesnar kilitleri çok tehlikelidir. Randy Orton pes mi edecek? Brock Lesnar kilitleri çok tehlikelidir. Randy Orton'un direnmesi lazım.
Submitted by now, but not him.
Direnmesi lazım. Randy Orton. Ah, kurtulmayı başardı.
Getting out of this.
Kurtulmayı başardı. Çıktı, kalktı ayağa.
I guess that's one way to do it.
Brock Lesnar yakaladı. Of, oğlum bu da vurdu mu çok vuruyor ya. Ah, kalktı bir kez daha. Randy pes etmiyor. Neden senin işini bitirmedik diyor. Bir kilit daha geldi. Kilit üstüne kilit.
Say goodnight. The Viper is in serious danger.
Kilit üstüne kilit. Viper direniyor. Viper direniyor.
Randy Orton, nowhere to go.
Viper direniyor. Pes etmez. Viper pes etmez. Ulan elim ağrıdı, Allah'ın cezası.
He is every can to break the command, and he does.
Kilit üstüne kilit. Parmağım kasıldı. Ah, kalktı ayağa. Of, o vurdu. Brock Lesnar. Brock. Bir kilit daha. Bu ne oğlum? Ben parmağım ağrıdı. Psikolojik baskı yapıyor. Basamıyorum tuşlara. Kaybettik. Şımarıklığımıza Brock Lesnar'a kaybettik. Parmağım var ya, işlemiyor şu an. Parmağım şu hareket ettiremiyorum.
Here is your winner and
<laughs> Adam kitleye kitleye yendi. Milyon doları kazandı Brock Lesnar.
champion, Brock.
Randy her şeyi yaptı da. Her şeyi yaptı da Brock Lesnar'ın o kilitlerine direnmek çok zor.
You can just feel it. Their championship dream has become reality. People are going to be talking about this match for a long time coming.
Kilitlerine direnmek çok zor. Kemeri sahibi oluyor Brock Lesnar.
Where they were when the title changed hands.
Ne efsaneler geçti gitti buradan ama Brock Lesnar ayakta kalan adam.
Yeah, and we had the distinct pleasure of having the best seats in the house, gentlemen.
Kemeri kazanan adam. Oğlum adam harbiden psikolojik baskı yaparak yani parmağımı kasa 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 en sonunda dövdü. Winners Match Rating Greatest of All Time oluyor. Tüm zamanların en büyüğü Brock Lesnar oluyor. Biz de bir videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, W W E videoları gelmeye devam edecek. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.